Köyümüzde yeni yerleşim alanlarımız var. Onlara su getirdik. Ahmet Başkanımız sağ olsun, Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın söz verdi bize ve bu ulaşmayan yerlere suyumuzu ulaştırdık. Yani kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yani bu mahalle halkımız da çok memnun kaldı bu sudan dolayı. İnşallah 2-3 gün içinde de suyumuzu vereceğiz.
Tabii en büyük sorun suyumuz. İçmek için suyumuzu taşıyorduk. Sağ olsun Ahmet Başkanımız. Çok kısa sürede açıkçası beklemiyorduk.
Suyu da müracaat ettik. Bekliyorduk acaba ne zaman gelir, ne zaman gelir diye. Ama biz muhtara rica ettik. Muhtar da üst makamlara rica etti. Bizim borularımız dünden beri döşenmeye başladı ve biz hayret ettik yani bu kadar kısa zamanda bu nasıl oluyor diye. Ha, buna da vesile olan Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Allah onun sağlığını bozmasın ki daha böyle hizmetler versin.